sekiz yıldızlarımda yaşandı o dediğimiz olay tankla <laughs> düz çık amına kodumun olayı.
Hı.
Ya roket diyebiliriz. Şehit olmak var bu yolun sonunda.
Komutanım size ölüme bile giderim.
Sağdan bir roket sesi duydum ama.
Hatta gidiyorum.
Sağdan her şey gelebilir bize.
Ya bir şey yok, bir şey yok.
Komutanım süreceğiniz arabanın amına koyayım.
Alright.
Ha tamam.
Yok bir şey yok bir şey yok bir şey.
Küfür etme lan pezevenk.
Öz, özür dilerim komutanım. Şu oyunu full R P yapsak var ya amına. Bizde o göt yok ya.
Oyunun R P sunucu da var da İngilizce.
İngilizce olmayanlar abi değil mi?
Oğlum. Arda ne yapsın mesela orada ama? Adam Türkçe konuşamıyordu.
Hmm.
İn- İniyoruz mu komutanım?
Arabayı boşaltın ama. Arabayı boşalt.
E- Emredersiniz.
Ee, ben yüksek bir yere çıkacağım kanka. Kuracağım makineyi.
Tamam kanka şu markıma gideceğiz. Oraya hap çıkartacağız hangarın içine.
Ne markanı göster.
Gelin abi.
Gördüm tamam.
Mark.
Ra- radyo var mı burada?
Ne attım ben bizim radyoyu.
Tamam.
Komutanım. Solumuzdan silah sesleri geliyor, bize ait değil komutanım.
Bize ait o hangara ait. Orada oy- oyalıyor acil içeri. Şu önümüzdeki hangarın içi. Abi.
Araç araç araç.
Allah baba büyük ölmedim.
Nerede araç? Ne tarafta?
Solda. Sol tarafında.
Anti tank mı?
Lanet olsun buraya gel.
Nereye gittiniz lan?
Dur oğlum şu cam basan kim?
Oha.
Ben basayım.
Gelin biri benimle acil.
Tankı görürseniz marklayın.
Ne sıkıyorsun Tuğrul?
Ada- adam var kanka, adamlara sıkıyorum.
Neyse. Kürek işi.
Atakaban'ı açıyorum şu anda.
Oo.
Oradan şu markımın adamların hub'ı varmış.
İleride araç durdu herhalde.
Bir yerden sıkıyor ama.
Güneş her zaman çok pis parlıyor ya. Scope'ta hiçbir şey göremiyorum.
Olur öyle olur.
Şey nerede? Ammo box nerede?
Hub. Kanka markıma gideceğiz. Adamlar daha sarımtırak bizden milyoner.
Çıkamadık oradan.
Biz daha yeşilli püsküllü bir şeyiz. Adamların G üçü var. Koydum oturtuyor.
Oğlum ammo crate'i kaldırmadan gidiyorsunuz amına koyayım.
Evet onu daha
Araç var.
Nerede?
Ne tarafta? Aracı marklayın ben anti tank.
Ya ne bileyim ama görmüyorum ki kanka. Görsem ben de atacağım roketi.
Hadi piyadeler gidelim de.
Bekleyin abi, şuraya yatacağım. Tarayacağım kanka. Baskı ateş açacağım. Geçin siz.
Tamam işte o.
Oğlum bana şey verin la.
Şu tank mı lan?
Mark verin.
Şu markım tank mı?
Ay o bizim bak.
Bir yerde daha var burada da nerede amına koyayım düşman?
Düşman vurdum valla. Adamlar burada, gel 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 yanıma gel. Bizim tankın orada adamlar çıkıyor. Markımda.
Tamam.
Zaten bir Tuğrulan orayı tarıyor işte.
Aynen or or orada bende zaten.
Yapın içindeyiz. Yapı benim olduğum yer içindeyiz.
Bir koşu yapıyorum inşallah ölmem.
O ölmez ölmez kanka. Baskı ateş açıyorum ben.
Hangarın içinden diğer tarafa gireceğim.
Alsın. Mermi kafamın üzerinden mermer geçiyor.
Hangi hangarın içinde?
Markımda bak. East'teki. East yüz beşteki ya. Smoke var bir sürü bak.
Roket göndereyim mi oraya?
Şansını de ben de atabilirim.
Bir giriş şey yollayın. Bizim tank atmayın sakın.
O önünüzdeki tank bizim ha.
Can az zaten.
Allah'ına kavuşturursunuz tank.
Denedim ben bir salladım ama.
Ana
Soldan geliyor, soldan geliyor.
Soldan atış geliyor.
Evet arkadan geliyor.
Çanakkale.
Gördüm.
Buradan
Gördüm ben de gördüm ben de gördüm.
Gördüm gördüm.
nerede abi? Nerede gördün?
Kaldırmıyorum kaldırmıyorum. Gördüm onu.
Markım markım.
Aynen aynen tam orada. Çıkamaz oradan.
Şey duvarın üstüne çıkıp sıkıyor orada.
Hocam tek sekiz yıldızlarında araç
Biri beni kaldırsın.
Abi orada ben hanginizi kaldırayım?
çekiyorum. İso gel yanıma.
Geliyorum, bu kim bana sıkmasa önden geçeceğim.
Ben düşman tankı patlatmak istiyorum.
Abi dudağında bir şey kalmış kardeş.
Hangi yani seksende bir şey görüyorum ben uzakta yalandan.
Tamam, tamam bırak.
Dudağında bir şey kalmış Sabit.
Adamlar hangarın içinde.
Ya oğlum ileri sıkıyorum kan çıkıyor bir yerden. Bizim adam vurmuyor o.
Abi şu markım kaynıyor diyorlar.
İso dudağında bir şey kalmış kardeş.
Orospu çocuğu kafana sıkar giderim bak.
Sonra önünde adamlar var, smoke atıyorlar ha.
Van'dan bugün billahi.
Grenade sallıyorum şey.
I'm not gay.
Hangardalar, hangardalar, arkadalar. Ankara'da
Arkada var.
birisini düşürdüm. Bir düştü kanka hangarda. Mark verebilir misin bana?
Oğlum bir yerden yiyoruz amına.
Gel, gel, geliyor geliyor.
Bir yerden sniper geliyor ha.
Ar arkamız deniyor, arkamız deniyor, arkamız var.
Arkandan arkadan. Smoke'la hemen smoke'la. Yat yere.
Anam öldüm ya.
Tamam ben alacağım size.
Oğlum takım arkadaşın seni öldürdü ya.
Smoklasanıza.
Bizden biri vurdu oğlum beni.
Ya, ya bizim sniper sıkıyor ya. Ya on üç. Hocam on üç. Yalvarırım sniper'ına bir şey söyle. Bize talan etti bizi ya.
Anan anam. <clears throat>
Eyvallah canımsın.
Dur dur dur. Fazla hareket etme de ölü sansınlar. Tamam.
Eyvallah.
Bu sıkan kim? Ona da basıyorum.
Benim ben.
Tam şey girişine çok sıkmayın.
Tamam.
Bizim adamlar yakın galiba oranın girişine.
Ha, bizim adamlar girdi girdi girdi.
Gelin pushlayalım, pushlayalım biz de.
Kapıya sıkmayın. Kapıdan içeri kapıya gelin.
Oğlum şu izli mermiyi kim sıkıyor lan?
Aa içeriden dışarıyı tarıyorlar.
Onlar sıkıyor kanka.
İçeriden dışarıyı tarıyorlar.
Evet evet evet.
Bir oğlum.
Oo.
Aman koyayım ne tarıyor herif.
Kaldıra
Yarın yok gibi tarıyor. El bombası atar.
kaldırabilecek var mı?
Atayım mı el bombası içeri?
At at.
Ama biz içeri at bak. Yakında kapının ağzında bizim adamlar var. El bombasını inşallah atabilmişimdir.
Öldürdü beni ya orospu çocuğu.
El bombası benim üstümde patladı ama.
Görüyorum taradığı yer ama İso da ölmüş oğlum. <laughs> Mediğimiz düşmüş.
Güzel tamam.
Ben tam içeri attım kanka.
Daha bakıyoruz.
Kaldırabiliyorsanız kaldırın abi.
Semih git arkaya, İso'yu kaldır.
Beni kaldır, ben hallederim.
Şu paletli sesi bizim değil.
İsmail abi. Tank görürsek ölü
Efendim.
Ya gidin kepe girin.
hareket.
Acil kepe girin. Acil kepe girin.
Tank tank görürsek ölü taklidi yapıyoruz. Ama oğlum İso'nun oradan ben mermi yiyorum.
Ya kaldırmaya çalış. Öldün mü?
Gidemedim ki.
Yok hoca. Yok. Haptan doyacağız, bir daha koşacağız.
Oğlum sniper falan alsam çok iş yapar aslında ya.
Oğlum şu meş
Alayım mı abi?
Al.
ben de alacağım hatta diyecektim aldım. Alamadım.
Ama hızlı kepe girmemiz lazım. Şu markımda falan dursak yeter. <clears throat>
Nerede doğuyoruz?
Mermi çantası attınız mı zaten oraya?
Ama crate var hapta. Daha amma kalmadı çok. Az kal hemen doğal.
Yapacağım.
Soldan atışıyoruz ha. Amına koydum yavşa. Vurdu beni. <clears throat> Şurada falan herhalde. Yıldızlarıma bakın.
Bana sıkıyor.
<clears throat>
Sana vurdum.
İso.
Hı?
Sen Medi'yi bıraktın değil mi? İyi, ben Medi'yi bıraktım.
Kanka o hangarda. Soldaki hangarda. Bir bravo ver amına koyayım ya.
İsmail yok, yok.
Mermi bitirdim. Ha ha ha.
<coughs> O hangarın girişindeler.
Oğlum. Aa, mermi yokmuş ama ya. Medik ya alamıyorum. Medi'miz yok beyler, ona göre oynayın.
Onun için.
Niye mediniz yok oğlum? Biriniz medik dönseydi. Bir at ya. Koşamıyoruz mu ya şuraya? Amına koyayım.
Oğlum yanımızdaki şeyde İso.
Arka.
Hangarda. Tam benim öldüğüm şey var ya.
Bir dakika abi.
Oğlum biriniz bana mark versin.
Adamı kaldırıyorum da.
Markım, markımda adam var. Taşın arkasında.
Yine yedim bir yerden ya.
Ben de yiyorum.
Ben de yiyorum. Amına kodum. Nereden sıkıyor ya?
Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin. Sen öleceksin, düşeceksin sen. Kanaman çok. <laughs>
Amına sikeyim ya.
Ben seni oradan nasıl kaldıracağım ben?
Buraya, burayı görmüyor.
<clears throat>
Benim olduğum yeri görmüyor. Şeyden sıkıyor oğlum. Hangarın arkası sol, sol tarafından sıkıyor.
Ama
Lan ya. Kesemedim adamı.
Oyun biter aga.
Abi beş
Commander bunlar.
Kanka el bombası salladıydım ben. Ona oturdular yüksek.
Destek verdim.
Abi bana bir squad kadar bir şey basın be.
Pardon.
Ticket alırsın.
Ticket açıyorum hemen. Hemen ticket açıyorum.
Bana da bir machine gun.
Hemen hemen hemen, hemen şey, açın abi.
Açıyorum.
Bir token alırım abi diye.
Da bir basın ya.
Abi dilencilik yasak ya.
Oğlum
Kurtardı.
Abi kurallarda öyle bir şey yazmıyor. Dilenciler giremez diye bir şey yazmıyor.
Oğlum bunlar sürekli oynamıyoruz abi.
iş yaptım ya.
Ya o. Ya
Oğlum beş kill nedir ya el bombasıyla?
Harcı da olur gibi.
Fark etmez ya. Yer harcı. Hepsini yiyeceksin ama ya.
Mestia, Mestia.
Mestia sik kadar mı oğlum, ne yapacağım Mestia'da amına koyayım yüz kişi.
Daha güzel işte, hızlı sürüyor çatışması.
Oğlum bu nerede bu çocuk ya Mehmet?
Tamam gelmeyecek diyorum. Sen boşuna kapılma öyle bir hayal.
Harcı çıktı.
Şey Tuğrul şey yayını kapat kanka, açık kalmış.
Tamam kanka.
Zabit. Kanka elin temiz mi?
Götümü kaşıdım kirli.
Oh.
Fark etmez. Sikmiş olurum. Benimkini işlettirip gelsene. Onun Zabit.
Dayı ne ettin ya?
Hangisi?
Girmiş mi? Gel hadi gel.
Orta üst.
Roll.
Reroll bence de.
Grat yok oğlum orada.
Reroll ya, reroll kötü bunlar.
Ya bir Ukrayna oynamak istiyorum amına.
Grat yok lan hiçbirinde.
Ne Ne?
B M P var.
Burada var mı Ukrayna? Var herhalde.
Rus var.
Grat oğlum sol, sağ altmış manyaklar Grat var.
Çeçen var, o da vardır herhalde.
Ne yapacağız oğlum, kaç kişi?
Bu ne oğlum, aynıları geldi ama.
Yarra yedik ama.
Orta alt.
Orta alt. Orta alt bu arada şeyi çok veriyor araç.
Sol alt daha iyi ya.
Sol altta araç az kanka.
on dakikaya ne olacak şimdi, düşeceğiz, düşeceğiz mi?
Nasıl düşeceğiz mi lan?
Güncelleme gelecek ya.
Ya siker. <laughs> Zabit çıldırır valla. Bu ekibi toplamak adamın hayaliydi.
Derim vallahi. <laughs>
<laughs> Adam hayalini gerçekleştirir. Oyun engel olacak.
Ya direkt oyun mu update'lenecek? Server update'lenmeyecek mi?
Server da update'lenecek de.
E ne şey dediğin o single update mi gelecek?
Aynen, aynen.
İyi onu oynarız oğlum. <laughs> Fena.
üç kişilik beş kişilik onlar amına.
yedi kişi.
<clears throat> Kankam ben neredeyim? Ee, Peşmergelerdeyim.
Beş, biz hepimiz peşmergedeyiz, dur. Ben hepinizi daveti sallayacağım şimdi. Aynen.
Ha, gördüm senin odayı.
Bana machine gun'ları salsanıza.
Amına koyayım. Şey, şunları davet İslam kaldı.
Çabuk zabit.
İslam'ı davet dedim. Mehmet hangi takımdasın?
Ha, attı beni sunucudan birde yedi diyor. İlk girecek herhalde şimdi.
Oo herkes şey.
Evet, tamam,
Squad.
Raider ne yapıyor lan?
Sesi uzaktan
Zabit.
Evet, yakın piyade kanka, yakın piyade çalışması.
sıkıldığında.
Abi şimdi aranızda kim medik oynayacak yoksa ben medik alıyorum.
Zabit.
Ha.
Ben yanlış yerde doğdum galiba.
Aleykümselam.
Kimse bir şey demediğine göre alacağım.
Kanka bana bak bilmiyorsun, bana sormadan amına koyayım doğmayı ver.
<coughs> İlk cap'ten doğalım mı?
Ben biraz ada olarak uzak kalın.
Ha, ilk hep, ilk hep de bak şurada doğun bak. Markımda sekiz markımda doğun. Sen anasının amında doğmuşsun. Respawn çek adam.
Yürürüm lan.
Ya mal mısın oğlum, ne yürüyorsun? Respawn çek amına koyayım ya.
Süre var
Soruyor mu oğlum bu soruyu bir de ya?
Nereye yürüyeceksin amına? Denizi geçip nereye yürüyorsun amına?
Boğuluyoruz mu kanka?
Evet.
Al üstünde ağırlık var ya oğlum. Yüzemiyor.
İş yok lan. Ölürüz kanka. Kendimiz şey yaparız.
Bu, bu harita niye böyle defans defans miyiz biz?
Defans invasion kanka. Defans.
Aa sekiz yüz ticket. Of. Geçen merak etmiştim.
Oğlum
Girememiştim.
bizim squad'da bizim squad'da niye terörist var amına?
Ben, ben var ya, ilk defa Invasion'da defans
Öbür <laughs> kanka o arkadaş sayılır benim ya. O, o iyi sepur oynuyor.
Ebu Reşit.
yedi kişi kitleyebileyim diye al davet ettim onu.
Abi İso.
Ha,
A W P'yi mi aldın sen sniper olarak?
evet Kanas.
O dört x kanka, o hiç hiç güzel değil o.
Kanas değil, A W P al salak.
Alamaz ki, sekiz kişi değiliz.
Salak bir tane seçenek vardı.
Bir kişi daha lazım. sekiz kişi açılıyor A W P.
Bir bu orospu çocuğu akıllı ya.
yedide açılmıyor mu? altıda açılması lazım lan aslında. Niye öyle o?
Kanka o elli kişide iki tim alabiliyor onu. O yüksek sniper on altı x var onda. O yüzden alınmıyor.
Harbi terörist gibi ilerliyoruz ya amına.
İso sen neredesin?
Vallahi yürüyorum abi. Arisleri falan takip ediyorum. Aris Penguin.
Asıl terörist benim oğlum burada.
Markım var kanka bak yol ağzı var ya. Oradan garanti bir şeyler gelecek. Oraya
Tamam, ben roket atarı R P G çekeceğim kanka orada. Yerleştireceğim gelene.
Az uzağa Kanas.
üç manga adam üç manga adam koşuyor sadece.
etken ya.
Koşma simülatörü.
Emoş dua et. Ananı da sikebilirlerdi.
Ya seni
Ya Semih.
<laughs>
seni vursam
Semih amına koyayım respawn çek dayı amına. Gel respawn.
hala koşuyor. Özürlü ama.
Oğlum süre var zaten.
Sen bilmiyorsun, bilmiyorsun amına koyayım nereden ne yapacağını.
Oğlum tek main vardır diye ben hiç şeye bakmadım ki oyuna.
Main, main. Ya bilmiyorum bak böyle oluyor sonra. Yarak.
Karşısında Amerika. Demokrasi getirecekler bize biraz.
<clears throat> Demokrasiyi biz onlara götürelim kanka.
Yok ya, ben sövmeyeceğim onu, kaydoluyordur şimdi. İleride karşıma çıkar.
Hey, Mehmet. Kaç yazıyor?
Bir. Bir de yedi.
Yayın açsana bakayım, baga mı girdin acaba sen ya?
Malzere.
Anan mal.
Tamam tamam yok. Katılıyor diyor. Ha, tamam. Şimdi giriyor.
Sen karşıya geç lan.
Var ya kafanı sikerim.
Oğlum oraya yetişemeyeceğim ben.
Ben nerede doğuyorum biliyor musun?
Gerçi adamların gelme süresi var.
Zabit.
Ha yok lan, oraya gitmemize lüzum yok amına koyayım. Adamlar şuradan gelecek. Adamlar main'i bu tarafta. Gemiden geliyor herifler. Tamam tamam bu, burada şu yıldızlarda kalın amına koyayım, şöyle dağılın.
Oo.
Zabit sen bana araç izni vereceğim bu arada.
Niye oğlum, birazdan hap atacaklar oradan da hop.
Oyun başlamadan iki ticket'ımız gitti ya. <laughs>
Biri Semih zaten amına.
Abi bu destroyer'lar niye burada, kutlama mı var?
Abi ben bir evin içine girdim burada, haberiniz olsun.
Ya, ya. Rally atayım mı lan bir yere? Şu arkaya bir yere.
Gel bu evin ikinci, ikinci katına at, benim ev içinde olduğum evin.
Yarra evin içine adamlar girdi. Turul lan benle gelsene şuraya iki dakika şuradan.
Geleyim kanka.
Şuraya atacağım rally.
Harbi lan Zabit. Rally at da bir doğayım.
Geliyorlar, görüyorum.
Lan atma lan.
Turul geliyor atacağım.
Mehmet girdin mi lan?
Beyler gemilerle geliyorlar. Sıkın.
<clears throat> Gemiler geliyor.
Roket atar atacağım direkt.
Heh, koydum rally.
Daha bir dakikası var ya.
Nerede la gemi? Ananı sikerim.
Ya İsa.
Ne yaptınız lan, birbirinizi mi vurdunuz?
Amına koyayım, araçlar buraya bakıyor, bu da koşuyor önümde.
Ben
Adam bana sıktı ya.
Aha.
En azından ölmedi.
Dur bakıyorum abi. Şimdi roketçi kardeşim. Ananı sikeyim, çok pis geliyorlar.
İ- İso, İso,
Bunlar değil, sıkmayın da, sıkmayın, sıkmayın, ateş etmeyin oraya.
İso elime bak İso.
Ban yeriz.
İso. Arkandayım bak bak.
Ha.
Şş.
Oo.
Adam göster.
Amına koyayım ya, gördü beni. Beyler ben düştüm, beni kaldırsanıza ya. Yoksa rally'den mi doğayım?
Hadi lan beraber.
Adamların gemisi nerede abi?
Abi serbest ama sekiz yüz ticketları. Cevap Bas bas kardeş.
Emoş bir dakika beklersin.
Mehmet girdin mi kanka oyuna?
Hayır.
Ha, yavaş yavaş geliyorlar.
Sen bakta kal.
İso vurur muyum buradan kanka?
Nereden gördün amına?
Beni indirdi lan.
Şu
İso kaldırsana beni.
Ben de düştüm ha.
Rally'den de o kanka.
Evet biter şimdi kanka.
Aman koyayım on bir diyor ya, sikeceğim. dokuz oldu lan.
Oğlum biz yirmi bekledik.
Ben de bekledim oğlum yirmiyi.
Ya gir bekle on dakika update gelecekmiş oyuna zaten ama. <laughs>
Anayı sikem.
Sövüp durma lan.
Kes lan. Seni anayı sikem.
Nasıl bir çocuk?
Ya zabit.
Hazır mısın İso?
Senin bahtın sikik ya.
Nerede konuşlandınız lan?
Rally'den de o İso.
Sahile çok yakın durmayın, vuruyorlar. Benden söyleme.
Yapma ya.
Şey var, lav var. Roket çak şuraya üç yüz elli metre.
Ananı of. Düşürdü beni.
Bir görebilsem çakacağım roketi de kanka.
Ananı sikim ağzıma oturdu.
Otu tutu.
Abi,
<laughs> Otu tutu.
Kanka
Yaptı ağzıma.
Otu tutu.
Sıkmak, sıkmak serbest değil mi artık?
Serbest serbest. Adamlar bizi deldi amına, serbest.
Emoş beni kaldırsana lan.
Geliyorum şu kimse yerdeki.
Benim kanka. Ha o zabittir önündeki.
Nerede kanka bu? Ha gördüm bir tanesini.
Semih sen çok uzaksın, sen yarraymışsın.
Gelmeyeceğim mi? Ona göre cevap vereceğim.
Sen cevap ver ya.
Biri geliyor herhalde. O da meşhur.
A W P bak.
Bayağı vurdum birini de.
Kanka bayağı vurdum değil mi? İki mermi de ölüyorlar genelde.
Lan ben siktir olup gidiyorum, ölme.
Şuraya top kuracağım lan. Ananı sikeyim ne? Orospu çocuğu ne tarıyor?
Bu ne oğlum amına?
Oğlum amına koyayım.
Harun senin oğlu kaldır beni.
Ya bu nasıl bir orospu çocuğu, tam arabaya sıkıyordum, elimi kaydırttı ya.
Oğlum nereden görüyor bu beni amına koyayım, yine tarada vurdu beni.
Çıktılar oğlum adamlar.
Adam nereden biliyor burada olduğumu, tarıyor böyle.
Oğlum adamlar girdi amına.
Oğlum beni neyle vuruyorlar?
L A V girdi, L A V girdi içeri.
Markama dön, markama oradan piyade geliyor.
Abi, abi anti tanklarımı iş yapabilir mi acaba?
Oğlum bizim F O B <laughs> başlamadan bitmiş.
Oğlum buraya göt deliğimizde lav geziyor amına koyayım.
Ha.
Ha.
Nerede seçersek böyle olur.
Şunu vurun amına koyayım. Adam
yirmi, yirmi tonluk halk demokrasi.
adam şey estiriyor. Kaosu estiriyor.
Doğru hocam. Radyolarını görüyorum. Düşman radyosunu işaretledim.
Ah bir roketim olsa şurada. Amma
Benim buradan gelin abi.
Abi ammo crate yok mu sağda solda?
Su abi. Az kalsın seni çok güzel tarıyordum abi.
Oğlum adam mı? Lan adam burada.
Abi izlenmiş pardon.
Emoş Allah'ım beni görme.
Oğlum bizim adam sen öldün bizim adam duruyordu burada amına koyayım onu vuruyordum alıyorsun.
Oğlum amma lazım ya.
Bende yok bizde bulunmuyor.
Pop'tan alırsın kanka.
<laughs> Biri, biri değişti ama.
Bak bizim adamı da vurdular ha. Burada, o tarafta adam var haberin olsun. Şey geliyor lav geliyor saklan amına koyayım.
Çok çok.
Orası üstüne geçer abi.
Balina lan bu. Oğlum ne yarraklı bir ordu bu Amerikan ordusu ya.
beş dakika sonra güncelleme geliyor abi.
Ya şunu yok mu patlatacak bir insan evladı ya. <laughs> Oğlum şu adamı bir roket verin. Şey motor kapattı balina duruyor orada.
Öyle, öyle bir
Nerede duruyor kanka? İşaret atabilir misiniz bir? Patlatma deneyeceğim onu.
Şurada şurada. Bravo da bravo.
Bravo adam.
Hala geziyor da.
Tamam.
Ananı
Ananı sikeyim. Bravo da abi sabit.
Tamam.
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu ödümü aldı.
Vurdu beni ya. Roketim yok orospu çocuğu. Roketim olsa.
Aa oyundan atıldım.
Aha oyun gitti.
Abi güncelleme geldi abi, G G.
Update geldi.
Alt F dördü atın.
Zabit sövmeye başla kanka.
Anasını sikeyim ben böyle şansın.
E şimdi ne yapıyoruz?
<laughs>
Sövmek en çok zabitin hakkı.
Yar- yarım saat açılır. V L C S'ye atalım. Amına koyacağım ya.
Adam ayda yılda topluyor milleti amına koyayım.
kimler
Ara zorla yedi kişi toplandık. <laughs>
Uy anasını sikeyim.
Mehmet yine giremedi, amına koydum.
Bu mal ya.
Anan mal.
Şu an girilmiyor lan hiçbir şeye.
Banlayayım da aklım başına gelsin.
Çok da umurumda ağlamadan.
Başka serverlara giriliyor.
Kankam ben çıkıyorum. Haber edersiniz bana. İso yazarsın bana.
Yapıyor. Onun ben ta anasını avradını sikeyim ya.
Squad gireceğimiz yarım saat sonra gelir misin bir daha?
Nasıl?
Squad yarım saat sonra gireriz bir daha, geleceğim mi?
Mesaj atarsanız kanka.
Tamam.
Tamam hadi iyi oyunlar size.
Eyvallah.
Bye bye.
Neyse ben de gideyim de Overwatch gireyim bari.